Tekrar birlikteyiz yüzde yüz Futbol'da son dokuz dakika süremiz kaldı. Bu dokuz dakikalık bölümde e, eski Federasyon Başkanı Sayın Aydınlar'ın otuz ikinci günde Mehmet Ali Birand'a yaptığı açıklamalar gündeme damgasını vurdu.
Evet.
Hala bu açıklamalar konuşuluyor ve bu açıklamaların bir bölümünde de sizle ilgili bir kısım vardı.
Evet.
Rıdvan Dilmen benden Şampiyonlar Ligi'ne Fenerbahçe'yi göndermeme konusunda özür diledi, beni haklı buldu şeklinde bir açıklaması.
Hak, haklıymışsınız.
Evet.
Evet. Öncelikle izleyicilerden tamam, tamam.
Siz de neden özür dilediğimi ben açıklayacağım demiştiniz.
Evet. Öncelikle bütün izleyicilerden özür dilerim yani böyle bir konuyla gündeme geldiğimiz için, meşgul ettiğimiz için.
Ama bir nevi cevap hakkı diyorsun.
Bu devlet sırrı falan değil sonuçta, cevap hakkı çünkü e, yani yaraladı beni ama kendisi de keşke Mehmet Ali Bey olsaydı Sayın Başkan. Önce şunu söyleyeyim. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı adayı olduğu zaman bana yönetim kuruluna teklif yaptı Mehmet Ali Bey. Yönetici oldu diye.
Federasyon Başkan, Federasyon Yönetim Kurulu için.
Evet, evet, evet. Ee, ben de kabul ettim. Şunu da tekrar söyleyeyim. Konuşulduğu için çok söylüyorum. Hayatımın hiçbir kısmında ne Türkiye Futbol Federasyonu'nda ne Fenerbahçe Spor Kulübü'nde hiçbir şekilde görev almayı düşünmüyorum. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nden teknik direktörken ayrıldığımda hatırladığım kadarıyla Reha abinin programıydı galiba, Ateş Attı. Ben artık Fenerbahçe Kulübü'nde defterimi kapattım demiştim.
Peki hocam düşünmüyorsunuz ama koşullar belki değişebilir, uygun olabilir.
Hayır, biliyorum sağlık nedeniyle de diyebilirim bunu.
Evet.
Sonuçta ben çok şükür mutluyum. Sağlığım yerinde şimdilik çok şükür. İşim gücüm yerinde. Fenerbahçe'ye hizmet benim için bir şereftir. O formayı giymek bir onurdur. Ama o deftere yani bir beklentim yok. Fahri Başkan konusu oldu. Oraya girmeden önce onu da söyleyeyim. Cihan Bey de televizyona çıktı. Orada da kırıldım aslında ben. Cihan Bey şey dedi. Ne yapsın, koşturuyor, çabalıyor. Ee, ama yöneticilere hakaret etmeyin derken ben zaten kongre üyesi bile değilim. Kongre üyesi olma hakkım varken dahi ben olmamışım. Ben taraftarıyım, seven bir insanım. Onu bir söyleyeyim. Konuya gelince aslında Sayın Mehmet Ali Aydınlar'la ben Futbol Federasyonu Başkanı olduktan sonra beş veya altı kez görüştüm.
Yüz yüze.
Yüz yüze beş altı kez de telefonla görüştüm. Ve hepsinde de biraz sonra anlatacağım bir on beş dakikalık bölüm dışında hep birileri vardı yanımızda. Biri veya birileri vardı. Ee, çok toplu olmak doğru mudur? O tartışılabilir, söylenebilir. Bana eleştiri getirilebilir. Sen niye girdin bu işe falan denilebilir. Şartlar belki getirmiştir. Sevgimiz de getirmiş olabilir. Veya doğru buldu bakın. Tek, şimdi onu şunu söyleyeyim. Fenerbahçe dahil, benim Fenerbahçem dahil. Şike yaptıysa kesinlikle ve kesinlikle düşürülmeli. O gün de söyledim, bugün de söyledim. Fenerbahçe yöneticilerimiz, dostlarımız şikeye karışmışlarsa yargı belirleyecek onların kısmını. Kesinlikle ve kesinlikle Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bir daha olmamalılar. Bunu bir ayıralım. Benim başından itibaren söylediğim budur.
Yani yasalar ne diyorsa onu diyorsunuz, evet.
Tabii, aynen onu diyorum. Şimdi bu süreçten sonra üç Temmuz'dan sonra biz sekizinde falan görüşmüştük. Daha sonra on bir Ağustos'ta görüşmüştük. Bu konuları anlatırsa eğer anlatacağım ama ben anlatma şöyle yapamam yani ben.
Daha sonra bir arada bir görüşme olmuştu. Daha tarihini hatırlıyorum. Bir de üç Ocak'ta. Şimdi o gün Mehmet Ali Bey'in, Mehmet Ali Birand Bey'in programında konu şuradan geldi. Dikkatli izledim bir daha. Fenerbahçe şampiyonluğa alınmadıktan sonra, ligine alınmadıktan sonra Trabzonspor alındı. Ben de Şenes Bey'i aradım derken konu buraya geldi. Şimdi zannedilmesin ki ben özürü Ağustos, Eylül'de falan dilemedim. üç Ocak'ta diledim. üç Ocak Şampiyonlar Ligi yolun yarısında gelinmiş. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bir daha Şampiyonlar Ligi'ne girme şansı yok.
Trabzonspor gruptan UEFA Kupası'na gitmiş.
Çıkmış. Evet.
Evet.
Devamında da bu önemli çünkü bu tarih çok önemli. Çok haklıymışsınız diyorum ya. Çok haklıymışsınız demedim ben. Özür diledim. Çok haklı ne, ne derim? Bana der ki şu şu var. Şike yapmışlar der. Sallıyorum. Aa haklıymışsınız özür dilerim. Farklı şey. Bana anlattığı da şu. Bir şey söyledim diyor. Bir şeyi ben söyleyeyim şimdi size. üç Temmuz'dan dört beş gün önce yurt dışından Mehmet Ali Bey beni aradı. Etiler'de ben kuaförümde, berberimde, Şükrü'de tıraş oluyordum. Aa başkan arıyor. Buyurun başkanım dedim. Dedi ki Rıdvan Sion'u gördün mü dedi bana. Ben de bilmiyordum haberi. Haberin evet yirmi yedi veya yirmi sekiz Şubat.
üç Ocak'tan önce. Ya yılbaşı zamanı mı?
Yurt dışında dedi. Ha? Yok Şubat. Şey evet. Affedersin Aralık, doğru doğru Aralık'ta.
Yılbaşı yani doğru.
Evet yılbaşından bir gün önce falan olabilir. E dedi ki o bilmiyorum Mehmet Ali Başkanım dedim. Ben dedim tıraş oluyorum. Dedi ki Rıdvan dedi Sion'un dedi eksi otuz altı puan mı ne sildiler dedi. Eksi beş yani dedim. Bak dedi gördün mü İsviçre'de olanları dedi. Tamam ne zaman geliyorsunuz o zaman görüşürüz başkanım dedim ben. Kapattım. Bir daha görüşmedim. Salı günü yani üç Ocak'ta salı günü ikide beni aradı kendisi. Görüşelim mi sana dedi. Görüşürüz başkanım dedim. Bakın ben anlatmasa ben anlatmazdım. Beni zan altında bırakmaz. Altunizade'deki ofisine çağırdı beni. Birebirdik önce. Dedi ki bana iki tane konudan bahsetti. Birinci konu U E F A'ya gittim, görüştüm. Bana söylediğini söyleyeyim. Fenerbahçe cezasını tamamladı Rıdvan'cığım dedi. Nasıl dedim tamamladı?
Bir yıl ceza aldı oğlum kastı.
Bitti dedi. Seneye gidecek Fenerbahçe dedi. Evet. Ama dedi eksi puan gelecek Fenerbahçe dedi. Biz dedi böyle düşünüyoruz dedi filan dedi. Dedim ki bu konularla beni aşar. Fenerbahçeliyiz filan ayrı konu da siz de dostumuz vardı. Bu dedim Aykut Hoca'yı ilgilendirir.
Peki yanınızda kimse yok o sırada.
Yok yok. Ben ay yok yok yok.
Aykut Hoca yok yani.
Aykut Hoca'yı aradım. Ben inanın Aykut Hoca Ordu'da mı İstanbul'da mı uçağa bindiğimi bilmiyorum. Hoca dedi ki bana Rıdvan dedi ben şeye biniyorum uçağa gidiyorum. Dedim ki vallahi bence hassas bir konu var. Mümkünse Mehmet Ali Bey'le bir görüşmende fayda var dedim. Yani Mehmet Ali Bey beni çağırdı. Aykut Hoca, Mehmet Ali Bey değil. Ben ondan izin alarak, başkanın izin alarak çağırdım. Geldi Aykut Hoca. Dedi ki Maslak'ta buluşalım lazım.
Yani o meşhur Ordu'ya gitmeyip uçağa binmeyip gelmesi.
Ha, Maslak'ta yani yazın değil.
Anladım.
Haklıymışsınız dediğim konu değil yani. Özür dilediğim konuyu anlatıyorum. Aykut Hoca ile Maslak'a geldi. Maslak'ta Mehmet Ali Bey öyle dördüncü şahıs falan yok. Aykut Hoca hastanede, ofisinde, Maslak'taki Acıbadem Hastanesi'nin ofisinde üçümüz oturduk.
Hastanede.
Dedi ki yirmi dört Ağustos'ta ben Sayın Mehmet Ali Aydınlar'a mesaj atmıştım. Neden atmıştım biliyor musun? on beş gitme.
Şampiyonlar Ligi'ne kuralların çekildiği gün.
Hayır, alınmadığı gün.
Evet.
Karar verdiği gün federasyonun. on beşinde Şampiyonlar Ligi'ne gidecek açıklaması yapmıştı hatırlıyorsanız.
Evet doğru.
Bize de öyle söylemişti. Sonra ben de mesaj attım ya başkan olmadı dedim. İçeriğini bilmiyorum öyle hakaret falan değildi yani böyle. Aradı beni. Ya dedi şartlar böyle falan. Vallahi dedim çok üzüldüm falan dedim ben. Benim üzülmem kötü yani bireysel bir konu. Bu şimdi bu mesaj için ne söylüyorsun dedi. Yo ben arkasındayım mesajımın dedim. Ben çok üzüldüm dedim. Aykut Hoca da yaşıyor işte burada. Yok dedi şimdi anlatacaklarımdan sonra ne diyeceksin dedi. Dedi ki bana anlattığını ve birebir kendi özür diledim pardon parantez açayım. Aykut dedi Şampiyonlar Ligi'nde artık dedi önümüzdeki sene veya Avrupa Kupalarında varsınız dedi. Dedim Aykut da dedi ki cezamız bitti mi dedi bizim dedi. Bitti dedi. Ben anlaştım İsviçre'yle dedi. Ama dedi bunu UEFA bunu medya yazarsa UEFA da yalanlayacak. Ben de yalanlayacağım dedi. Bak burası çok önemli. UEFA da yalan, yayın, yalanlayacak.
Böyle bir detay var evet.
Çünkü biz gizli bir toplantı yaptık anlaştık dedi. Şimdi bir futbol sever olarak bırak Fenerbahçe olarak. Fenerbahçe olarak zaten söylersin. Sağ ol dedi. Hani Beşiktaş, Trabzon disiplin kurulunda olmayacak. Fenerbahçe yok. Falan filan. Dedim başkan kalktım. Dedim valla ben senin çektiğim mesajdan dedim, gerçekten özür dilerim dedim. Aynen bunu yaşadık. Aynen. Bak, eksiği yok. Fazlası da yok. Teşekkür ederim dedim. Eğer bu kadar çabayla siz Fenerbahçe bu kadar iddianame gelmişken U E F A'ya.
Sayın Aydınlar da sen benden daha çok özür dilersin dedi mi? Kendi açıklaması öyle.
Ben onu hatırlamıyordum. Aykut Hoca'ya sordum telefonda dün. Evvelsi gün affedersin. E, demişti dedi. Ben de dedi kabul ediyorum tabii. Aykut ben onu hatırlamıyorum ama demiştir. Peki dedik. Sonra bunu anlatmam ne kadar doğru bilmiyorum ama hayır, her şey güllük, güllük gülistanlık değil yalnız. Dedi ki döndü Aykut Hoca dedi yalnız dedi eksi puan vereceğiz size dedi. Çünkü beni ilgilendiren bir konu değil. Fenerbahçe Spor Kulübü'nü ilgilendirdiği bir konu bu.
UEFA ile yapılan görüşmeye istinaden.
Hayır kendi fikrini söylüyor. UEFA ile görüşmemiş o konuda. Playoff'a girmeden önce biliyorsun yirmi altı Ocak'taki bir şeyden dolayı.
Genel kurul evet.
Dedi neden dedi Aykut Kocaman yöneticileriniz şike yapmış dedi. Aynen böyle dedi. Aykut Hoca dedi ki hani diyorlar ya puan pazarlığı. Aynen şöyle ifadesi. Bakın dedi biz aylardır burada dolaşıyoruz dedi Sayın Başkan. Bizi küme düşürün dedi. Bizi küme düşürün dedi. Ben döndüm. Başkan dedim. Hani özür dedim ya ben. Daha sonraki kısımda bu ikinciyi anlatınca dedim ki bakın başkanım. Benim Sabahattin diye bir arkadaşım var. Ultra Aslan'ın kurucusudur. Espri de yaptım hatta. Siz Ultra Aslan Sabahattin'i tanır mısınız dedim. Dedi ki tanımam. Ben ortak arkadaşlarım var. Sevdiğim bir arkadaşımdır. O da senden daha az nefret ediyordur Fenerbahçe'den dedim. Ve maalesef dedim siz bana beni sevmediğinizi biliyorum ama dedim aynı duyguları ben besliyorum dedim ve çıktım gittim kapıdan. Bak çıktım kapıdan gittim. Aynen böyle olmuştur olay.
Bütün diyalog bu konuşma.
Bütün diyalog bu. Ve ben o gün bugün bak o gün bugün ne kadar olmuş? Şu an telefonla dahi konuşmadım Mehmet Ali Bey'le.
Bu üç Ocak'taki toplantı.
yedi hafta olmuş.
üç Ocak'taki yani yazın falan değil. Diğer beş altı, dört beş tane de konuyla ilgili eğer açacak olursa bir yerde yanına gitmeye hazırım. Ne konuşulduysa ortak insanların olduğu yerde konuşurum. Ben müdahaleci falan değilim. Ben sadece fikrimi söyledim. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün puan şeyiyle ilgili Aykut Kocaman'ı ilgilendiren bir konuydu. Transfer mi yapacak, yapmayacak. Aykut Hoca da puan hesabı falan dedi. Bizi Sayın Başkanım küme düşürün dedi. Ve öyle gitti çocuk orduya. Akşam da takımının başındaydı. Aynen bundan ibarettir. UEFA ile anlaştım. Medyaya yansırsa yalanlayacak dedi. Seneye Fenerbahçe'nin cezası bitmiştir dedi. Artı bir de puanla ilgili bir şeyler söyledi. Budur. Bugün Beşiktaş'a verilmeyecek bir ceza için ben binlerce kez özür dilerim Trabzonspor için yapılacak olsa bir spor sever olarak. Suçlularsa, ispatlanırsa da verirsin. Bize ne yani sonuçta? Aynen budur e, sayın seyirciler.
Evet, biz de zaten programın süresinin sonuna geldik. Son bölümde dokuz dakikaydı. Sizinle ilgili, kendi şahsınızla ilgili yapılan açıklamalara istinaden bir açıklama yapma gereği duydunuz.
Tabii tabii, yoksa ben yaptım mı? Peki hiç benden duydunuz, hiç duydunuz mu benim beş kere e, görüştüğümüzü?
Aydınlatma amacıyla.
Ki ha şunu söyleyeyim. Türkiye'de gazetecilerin içerisinde herhalde en az görüşenlerden biri benimdir.
Değil mi?
Kaldı ki doksan iki yıldan beri tanırım Mehmet Ali ben. Mehmet Ali Bey ben. Yani en az görüşen benimdir.
O gün mesela açık burada söylemenin sakıncası yok. O Ordu'ya gittiği gün Fenerbahçe'nin Aykut Hoca uçağa binmemiş diye siz geldiniz buraya. Ben size Aykut Hoca uçağa binmemiş hocam e, dedik size.
Evet.
Haberim yok dedi ya, bilmiyorum dediniz siz.
Ben orada kalmıştır.
Özel işleri dedi. Evet, mesela açıklamadınız kimseye yani.
Eğer açıklamasaydı, öyle bir şey söylemeseydi.
Evet.
Çünkü ben yani e, ya ben Mehmet Ali Bey'le konuştuğum, bakın bakın başka gazeteciler istedikleri kadar konuşabilirler.
Yani medyaya sızdı ya olay. Evet. Bize de açıklamadınız burada yani.
Ben hiçbir zaman beş altı kezin dışında Mehmet Ali Bey'le ne telefonla konuştum ne de yüz yüze geldim. Yüz yüze birebir geldiğimde hiç olmadı. Bir tek o gün oldu. Onun dışında her gün birileri vardı. Hangi konuda konuşmak istiyorsa ben her türlü hazırım.
Bu akşam da yüzde yüz futbolun sonuna geldik değerli izleyiciler. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle Karabükspor Fenerbahçe maçının devre arası ve sonunda. Şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar.